Değerli basın emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün birkaç konuda görüşlerimizi açıklayacağım. Öncelikle Libya'da, Libya halkının yaşadığı çok acı bir felaket var. Bununla ilgili Libya halkına başsağlığı mesajlarımızı iletiyoruz, acılarını paylaşıyoruz. Yarın 14 Eylül Madımak katliamının davası var. 2005 yılında Türk Ceza Kanunu'na giren insanlığa karşı suçlar kapsamında değerlendirilseydi davanın zaman aşımı diye bir durumu olmayacaktı. Fakat şimdi yarın bir zaman aşımı kararıyla karşı karşıya kalınmış vaziyette. Davanın 29. duruşmasında mahkeme katliamın insanlığa karşı suç olduğu kanaatini ortadan kaldırdı bildiğiniz gibi. Adalet Bakanlığı da zaman aşım tarihini 2 Temmuz 2023'te dolacağını işaret etti. Yarın yani 14 Eylül 2023'te dava eğer aksi bir karar alınmaz ise maalesef zaman aşımına uğratılmış olacak. Bunu kesinlikle doğru bulmuyoruz. Açıkça insanlığa karşı bir suç işlenmiştir Madımak katliamında ve iktidar bu suçları örtbas etmek için elinden geleni yapmaktadır. Bunun farkındayız. Ama ne yapılırsa yapılsın insanlığa karşı işlenmiş olan bu suçun sorumluluğundan kurtulamayacak yapmış olanlar ve bu kara leke tarihte hiçbir zaman silinmeyecek. Bunu bir kez daha söyleyelim ve zaman aşımı kararının yanlış olduğunu bir kez daha vurgulamış olalım. Değerli basın emekçileri, zamlarla ilgili konuşmadan çok uzun zamandır duramıyoruz bildiğiniz gibi. Eğer beklentiler doğrultusunda adım atılırsa bu akşam benzin fiyatlarına bir zam gelecek. Dün gece motorine bir zam geldi ve vergi ve kur artışlarının ardından petrol fiyatlarındaki yükseliş akaryakıtta zam yağmuruna neden oldu. Büyük ihtimalle benzin litre fiyatına 1 lira 64 kuruş zam gelecek. Motorine de dün gece zaten 2 lira 3 kuruş zam gelmişti. Bunun sonucunda benzinin litre fiyatı 40 liraya yaklaşmış oldu. Motorinin litre fiyatı ise 40 lirayı kimi illerde aşmış oldu. Seçim sonrası zam yağmuru devam ediyor bildiğiniz gibi. 14 Mayıs'taki seçim öncesinde litre fiyatı İstanbul'da benzinde 19 lira 81 kuruştu. Bugün geldi 40 liraya. Motorinde 18 lira 58 kuruştu. O da geldi 40 lirayı aştı. Yani seçim sonrasında geçen yaklaşık 3,5 ayda zam oranı motorinde %105'i aştı. Benzindeki zam oranı ise %95 oldu.
Durum ortada. Bu enflasyon, bu zamlar en çok kimi vuruyor? Tabii ki memuru, emekliyi, işçiyi, emekçiyi vuruyor. Asgari ücret belirlendi. Asgari ücretten son 2 aylık enflasyon sonucunda ki 19.44 oranında son 2 ayın enflasyon oranı, asgari ücretin 2217 lirası eridi gitti. Durum bu. Yani 11.402 lira olan asgari ücret Temmuz'da şimdi 9.185 liraya gerilemiş oldu. Bunu bir kez daha vurgulayalım. Zam fırtınası hız kesmeden devam ediyor ve bu gidişle devam edeceği de görünüyor. Gıda fiyatlarındaki durum ortada. Türkiye'de 36 aydır kesintisiz bir şekilde gıda fiyatlarında artış yaşanıyor ve Dünya Bankası'nın yayınladığı raporlara göre de Türkiye dünyada yıllık bazda en yüksek gıda enflasyonuna sahip 10. ülke durumunda, OECD ülkeleri arasında ise birinci sırada yer alıyor gıda enflasyonunda. Şekere 4 ayda 11 kez zam yapıldı. Çaya son 3 ayda 4 kez zam yapıldı. Şeker fiyatlarında %46 artış oldu. Çay fiyatlarında %90 artış oldu. Başka bir şey anlatmaya herhalde çok fazla gerek yok. Ve bütün OECD verileri gösteriyor ki Türkiye geçim derdinde OECD ülkeleri arasında birinci sırada yer alıyor. Türkiye'de yaşayan ailelerin yaklaşık %70'i geçim derdi yaşıyor OECD verilerine göre. Vatandaşların alım gücü her geçen gün eriyor, zamlar artmaya devam ediyor. En ciddi sorunları yaşayan kesim ise emekliler. Milyonlarca emekli asgari ücretin 11.402 lira olduğu ve hiçbir şeye yetmediği bir ülkede 7.500 lira maaş alıyorlar hala çok sayıda emekli. Biliyorsunuz açlık sınırı Ağustos ayında son verilere göre 15.000 liranın üstüne çıktı. Yoksulluk sınırı 47.000 liraya dayandı ama emekliler 7.500 lira maaş alıyorlar ve emeklilere hala yılbaşına kadar sabredin, bazı şeyleri yapacağız diyorlar. Yani emeklinin yıl sonuna kadar sabretmeye değil, hani bir sabahın akşamına kadar bile sabredecek gücü kalmamış vaziyette. Bir kez daha emekliler için acilen meclisin açılır açılmaz, çünkü öncesinde toplanacağına dair en ufak bir belirti yok. Açılır açılmaz kararlar alınmasını ve emeklilerin maaşlarının artırılması gerektiğini vurgulamış olalım. Okul masrafları, okullar açıldı, 2 gün oldu, el yakıyor. Herkes biliyor, bütün veliler bunun farkında. Sözde Ücretsiz eğitim yapılıyor deniyor. Alakası yok. Çünkü velilerin hepsi biliyor ki servis paraları, okul kıyafetleri, kırtasiye masrafları, okullara verilen bağışlar, bağış adı altındaki haraçlar aslında çocukların eğitim masraflarının son derece yüksek olduğunu hepimize gösteriyor bir kez daha. Servis ücretlerinde artış geçen yıla göre neredeyse 3 katına varmış vaziyette. Ücretle geçinen ailelerin artan eğitim masraflarını karşılaması iyice zorlaşmış vaziyette. Hele hele bir ailede okuyan birkaç çocuk varsa aileler büyük sıkıntı çekiyorlar ve bu koşullar, ekonomideki bu koşullar maalesef rasyonel ekonomi politikaları uygulayacağız diyen Hazine ve Maliye Bakanı'nın döneminde de hafiflemiş değil, tam tersine artmış vaziyette ve hiçbir hedefi tutturamayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Hiçbir hedefi tutturamayan iktidar memur maaşlarını hedef enflasyonla belirleyeceğiz diyor. Yani olacak iş değil. Bugüne kadar baktığımızda son 3-4 yıla özellikle bütçe verilerine baktığımızda hiçbir hedef tutmadı. Merkez Bankası raporlarına ve hazine raporlarına baktığımızda hiçbir hedef tutmadı. Orta vadeli planlara baktığımızda hiçbir hedef tutmadı. Yeni ekonomi planlarına baktığımızda hiçbir hedef tutmadı. Siz şimdi hedef enflasyonla nasıl memurların ücretlerini belirleyeceksiniz, kamu emekçilerinin ücretlerini belirleyeceksiniz? Hiç anlaşılır bir şey değil. Tabii olacak olan belli aslında. Yani memur maaş artışını hedef enflasyonuna göre yapacağız dediğinizde bu hedefi tutturamayan iktidarın ne yapacağı çok açık. Enflasyonun altında kalan memur maaşları ortaya çıkacak ve gerçekten ücretli çalışanlar, kamu emekçileri, kamu işçileri, memurlar çok ciddi ekonomik sorunlarla karşı karşıya kalacaklar. Yani bu maaşları hedef enflasyona göre belirleyeceğiz diyen bakana söyleyelim. Vergileri ve yeniden değerleme oranlarını da o zaman hedef enflasyona göre belirleyin. Bu konuda bir adım atın eğer bu kadar ciddiyseniz söylediğinizde. Ama yani orta vadeli plan bile zaten ortaya koyduğu verilerle devletin kendi kurumları arasında bile bir uyum olmadığını bir kez daha gösterdi. Yani orta vadeli plandaki enflasyon hedefiyle, yıllık enflasyon hedefiyle 2023 için 1,5 ay kadar önce Merkez Bankası'nın açıkladığı yıllık enflasyon beklentisi arasında 10 puan fark var. Yani devlet kurumları arasında bile bu konuda herhangi bir uyum sağlanmış vaziyette değil. Ekonomideki sıkıntılar devam ediyor ama iktidarın taktiğini ve uygulamalarının hepimiz farkındayız. Yerel seçimlere gidilirken büyük ihtimalle yılbaşından itibaren göz boyamak için çeşitli maaş ve ücret artışları yapacaklar. Gerçekliği olmayan, yapıldıktan 1-2 ay içinde erimeye başlayan bu artışların Yerel seçimlere kadar sürmesini sağlayacaklar. Yerel seçimlerin ise daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalınacağız. Bir kez daha iktidarı aklını başına toplaması ve ekonomi tercihlerini işçiden, emekçiden, esnaftan, köylüden, emekliden, çiftçiden yana yapması gerektiğini vurguluyoruz. Ama iktidar kararlı bir şekilde ekonomi tercihlerini sermayeden ve kendisini destekleyen yandaşlardan yana kullanıyor. Bir kez daha bunu söylemiş olalım. Değerli basın emekçileri, dün 12 Eylül'dü. 12 Eylül 1980'de gerçekleştirilen darbenin üzerinden 43 yıl geçti. O günleri hepimiz hatırlıyoruz. Yüz binlerce gözaltı, binlerce tutuklama, işkence, sürgün, idam, faili meçhuller, yargısız infazlar, işkence, her türlü insanlık dışı muamelenin yapıldığı bir dönemdi 12 Eylül dönemi. Her türlü hukuksuzluğun, her türlü adaletsizliğin yapıldığı bir dönemdi. Hatırlıyoruz elbette ki, onu unutmadık. Ama 12 Eylül'den sonra yapılmış olan anayasanın da 1982'de referandumla kabul edilmesinin üzerinden 41 yıl geçti. Şimdi bu anayasa, hani 12 Eylül Anayasası yıllardan beri 12 Eylül Anayasası'nın değiştirilmesi gerektiği doğrultusunda bu anayasanın demokrasiyle, hukukla, adaletle, evrensel hak ve özgürlüklerle bir alakası olmadığını hep söyledik, söyleye geldik, söylemeye de devam edeceğiz bundan sonra. Adalet ve Kalkınma Partisi bu anayasada 12 kez değişiklik yaptı. 12 kez yama yaptı yani var olan anayasaya. Aslında her dönemde anayasanın değişmesi gerektiğini söyleyenler sadece yama yaparak bu dönemi atlatmaya çalıştılar. Ve bu demokratik olmayan darbe anayasasından kurtulma imkanını bir türlü bu toplum bulamadı. Dediğim gibi 41 yıldır bu anayasanın zulmünü ve hukuksuzluklarını yaşıyoruz. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı bir açıklama yaptı ve yeni bir anayasa çağrısında bulundu. Bütün partilerle bunu konuşacağız dedi. Adalet Bakanı benzer doğrultuda bir açıklama yaptı. Büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde başka parti sözcüleri ve iktidar sözcüleri de bu açıklamayı yapacaktır. Şimdi şunu net olarak söyleyelim. Anayasaya makyaj yapmaya biz asla alet olmayacağız. Bunu net olarak belirtmiş olalım. Var olan 82 anayasasının birkaç maddesini değiştirmek için eğer herhangi bir adım atılacaksa Bu adımların hiçbirinin yanında olmayacağız. Çünkü daha fazla makyaj yapılmasına tahammülümüz yok. Bunu açıkça söylemiş olalım. Ama eğer gerçekten baştan demokratik, sivil bir anayasa yapılacaksa hem meclis çatısı altında hem de meclis dışında toplumun çok farklı kesimlerinin, sivil toplum kuruluşlarının, demokratik örgütlerin, konunun uzmanlarının çalışmalarıyla, görüşleriyle, önerileriyle, raporlarıyla gerçekten iyi bir tartışma süreci sürdürerek demokratik ve özgürlükçü bir anayasa yapılması için adımlar atılacaksa iktidarıyla, muhalefetiyle o zaman bu çalışmaların gerçekten ciddiye alınma ihtimali ortaya çıkar. Aksi takdirde eğer iktidar kendine yarayacak bazı yama maddeleriyle, palyatif tedbirlerle yeni bir anayasa yapıyoruz havasına girecekse biz böyle bir şeyden yana olmayacağımızı söyleyelim. Ama bir kez daha vurguluyorum. Yeni bir toplumsal sözleşme yapmak için, sivil ve demokratik, özgürlükçü bir anayasa yapmak için evrensel hak ve özgürlüklerine, insan haklarına, evrensel hukuk ilkelerine dayalı bir anayasaya sahip olmak için eğer bir çaba olacaksa, bugüne kadar çok samimi bir girişim olduğunu görmedik maalesef ama bu yönde bir çaba olacaksa, böyle bir niyet varsa bizler bu tartışmanın değerlendirilmesi gerektiğini elbette ki düşünürüz ama ortamın değişmesi lazım. Yeni demokratik, özgürlükçü bir anayasa yapmak için ağzını açanın tutuklandığı, sosyal medya paylaşımı yapanın tutuklandığı, ifade özgürlüğünün esamesinin okunmadığı, HDP'ye kapatma davasının sürdüğü, Kobani Kumpas davasının sürdüğü, basın özgürlüğünün kısıtlandığı bir ortamda demokratik ve özgürlükçü bir anayasa tartışmasının yapılmasının da neredeyse mümkün olmayacağını vurgulamak isteriz. Yani ortam demokratikleşmeli ki, ortam normalleşmeli ki demokratik özgürlükçü bir anayasanın yapılma imkanı da ortaya çıkabilsin. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz 14-28 Mayıs seçimlerinden sonra partimiz bir muhasebe süreci başlattı ve bu muhasebe sürecinden bugüne kadar çok fazla bir toplantılar dizisi gerçekleştirdi. Dün de yaptığımız konferanslarımız sonuçlandı ve yapacağımız, Ekim ayında yapacağımız kongreye yaklaşık bir ay kadar bir zaman kaldı. Dünkü konferanslarımız değişimle özgürlüğe başlığını taşıyordu, şiarını taşıyordu ve esas itibariyle 14-28 Mayıs seçimlerinin ardından yeniden yapılanma muhasebesinin sonuçlarını ortaya çıkardı. Bu süreçte 1000'e yakın toplantı yaptı partimiz. Hem halk toplantıları hem ilçe ve il örgütleriyle toplantılarımız oldu. Çalıştaylarımız, atölyelerimiz oldu. Bölge konferanslarımız oldu ve on binlerce insanın katıldığı bu toplantılar sürecinde ciddi bir muhasebe yapıldı. Bu muhasebenin sonuçları da dediğim gibi dün konferansta alınan, 2 günlük konferansta alınan kararlarla birlikte, onun öncesinde de 2 gün kadın konferansı gerçekleşmişti. Kadın konferansında da alınan kararlarla birlikte bu süreci büyük ölçüde tamamlamış olduk. Sonuçlarını dediğim gibi bir ay sonraki kongremize taşıyacağız ve o kongrede kararları kesinleştirerek hem partinin ismi değişecek, hem partinin tüzüğünde değişiklikler olacak, hem de parti yönetimi değişecek ve yeni bir başlangıcı Ekim'de yapacağımız kongreyle birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Bu konuda tabii ki çok ders çıkardık. Bütün bu yapılan tartışmalardan, eleştirilerden bir öz eleştiri süreci yaşadık. Hem örgütsel açıdan hem politik açıdan eksiklerimizi, gediklerimizi çok yaygın olarak tartıştık ve sonuçlara vardık. Önemli görüyoruz. Belki de muhalefet partileri içinde bu süreci gerçekleştirmiş ve tamamlamış olan tek partiyiz. Ve sonuçlarına da gereği yapılması gerekenleri de ortaya çıkarmış olan tek partiyiz. Bunu da bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Hem eş genel başkanlarımız yeni dönemde aday olmayacaklarını açıklayarak bu muhasebede kendilerine düşen payı söylemiş oldular. Çok teşekkür ediyoruz. Hem Pervin Buldan'a hem Mithat Sancar'a, eş genel başkanlarımıza büyük fedakarlıklarla bu süreci sürdürdüler. Dönemin yöneticileri büyük bir fedakarlıkla ve kararlılıkla bu süreci sürdürdüler ve bu muhasebe sürecinde de kendilerine düşen her şeyi yapmaya çaba sarf ettiler. Umuyorum kongremizi de iyi bir şekilde tamamlayıp yeni bir başlangıcı yapacağız ve mücadelemize, demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelemize, barış mücadelemize hem mecliste hem meclis dışında kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Kısaca benim söylemek istediklerim bunlar gündemle ilgili. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım. Yoksa basın toplantısını sonuçlandırayım.
Sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi anayasadan bahsettiniz, onunla ilgili bir sorum var. Erdoğan'ın bir açıklaması oldu yine anayasa çıkışıyla ilgili olarak. Milletin çeşitliliğini ve zenginliğini yansıtan yeni bir anayasa diyor. Burada milletin çeşitliliği derken hani Türklük ifadesinin kaldırılması da içeren bir şey mi acaba? Hani tabii bu sorunun muhatabı belki Erdoğan ama siz bunu nasıl yorumladınız?
Bir sorum daha olacak. Bu Ayhan Bora Kaplan, Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen kişinin gözaltına alınmasıyla ilgili olarak emniyette bir tutanak söz konusu. Polisin tutanağı, emniyetin tutanağı. Emniyette artık konjonktür değişti, bağlantıları kopunca kaçmaya kalkıştı şeklinde bir değerlendirme yapılmış. Ve bir suç örgütünden bahsediliyor. Bu suç örgütünün emniyette, adliyede de bağlantıları olduğu iddiaları var. Eski İçişleri Bakanı'na en yakın isimlerden birisi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce birinci sorunuza cevap vermeye çalışayım. Aslında bir miktar anayasayla ilgili görüşlerimizi biraz evvel dile getirdim. Bir kez daha kısaca vurgulayayım. Biz yeni anayasanın, demokratik, özgürlükçü ve sivil bir anayasanın büyük ihtiyaç olduğunu hep söyledik. Dedim 41 yıldır bir darbe anayasasıyla yönetiliyor bu ülke. Dolayısıyla sivil ve özgürlükçü demokratik bir anayasa yapılacaksa bu yeni bir toplumsal sözleşme yapma anlamına gelir elbette ki. Ve o zaman Türkiye'de yaşayan bütün farklılıkların, farklı ana dillerin, kültürlerin, kimliklerin, inançların özgür ve eşit olduğunu elbette ki vurgulayan ve herkesin saygın olduğu, herkesin kültürünün, ana dilinin, kimliğinin, inancının saygın olduğunu vurgulayan bir eşitlikçi anayasaya ihtiyaç var. Dolayısıyla biz henüz elbette ki bir taslakla karşı karşıya kalmadık iktidar kanadından hazırlanmış olan. Bir taslak mı olacak onu da bilmiyoruz. Çünkü iktidar kanadında farklı partiler var. Ama bu taslaklar ortaya çıktığı zaman bizler de elbette ki görüşlerimizi söyleyeceğiz. Tartışmalara ve değerlendirmelere katılacağız. Şunu önemsiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı demiş ki hiçbir muhalefet partisinin taslağı ortada yok. Biz hemen söyleyelim, bizim taslağımız ortada var. Ve bu taslakla ilgili de her an güncellemeler yaparak ilerliyoruz. Var olan durumu, gelişmeleri hem dünyadaki hem Türkiye'deki gelişmeleri de değerlendiren güncellemeler de yapıyoruz. Eğer böyle bir tartışma gerçekten demokratik bir ortamda halkın katılımıyla gerçekleşecekse bizler de elbette ki taslağımızı ortaya koyacağız. İkinci sorunuza gelince yani çok tartıştık bu tür konuları. Yakın tarihimizde özellikle İçişleri Bakanlığı ve Emniyet açısından baktığımızda gerçekten Türkiye yakın tarihinin en şaibeli, en kirli ilişkilere sahip olan, üstelik bunu kara para aklamasından mafyatik ilişkilere kadar, uyuşturucuya kadar ilerleyen bir uyuşturucu ticaretine kadar ilerleyen bir Özellikte olduğunu vurguladık. Mecliste yaptığımız bütün tartışmalarda bunu çok açık bir şekilde dile getirdik eleştirilerimizi. Baktığınızda tutanaklarda hepsini bulabilirsiniz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti tarihine baktığımızda İçişleri Bakanlığı açısından en karanlık dönemin yaşandığı çok açıktı. Ama buna ilişkin gerçekten bazı makyaj tedbirler mi alınıyor yoksa köklü düzenlemeler mi yapılıyor? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani okuyoruz bizler de basında çıkan haberleri, kime nasıl operasyon yapılıyor vesaire gibi. Fakat zaten mafyatik ilişkileri bu kadar geniş kurmuş olan mafya ve uyuşturucu tacirleriyle çok kalın bir fotoğraf albümü yaratmış olan bir İçişleri Bakanlığı'ndan söz ettiğimiz için hani böyle bir iki operasyonla temizlenecek gibi bir durum da görünmüyor doğrusu. Ama bu iktidar içi ilişkilerin nasıl devam edeceğini, ne tür adımlar atılacağını bizler de ilgiyle izliyoruz. O konuda da onları söylemiş olayım. Başka bir soru var mı? Yok herhalde. Peki. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Ya sen hangi ara geldin? Ender abi merhaba. İyi sağ ol, sen nasılsın?